Zeyno, ben hocamı dıştan sildim.
Ha öyle mi? Tamam.
Hizmetçi işte. Ruhunda var anam hizmetçilik.
Sil gerizekalı, sil.
Cam silmeyi seviyorsun galiba.
Ay bayılırım. Hele böyle sonunda ayna gibi oluyor ya. Hii, çok hoşuma gidiyor.
Yeşim bir keresinde hakim hanım camlar çok büyük, sen hiç uğraşma. Biz bir şirket çağıralım dedi. Sonra iki adam geldi. Ellerinde bir sürü malzeme görmen lazım. Sanki savaşa gidiyorlar. Sonra bir baktım her yer dalga dalga kalmış. Bir daha da çağırmadık.
Ay ben hiç sevmiyorum öyle şeyleri ya. Yalap şap yapıyorlar. Bir de ne parlatıyorlar ne bir şey. En iyisi kendin.
Bak hiç dokunmuş mu? Hanımefendi. Hanımefendi, hanımefendi. Hizmetçi değil ki. Zeynep Hanım. İnsan bir toparlar. Ayıp be.
Aa, ne yapıyorsunuz orada?
Güzide ablacığım hoş geldin.
Hoş.
Camları silelim dedik biz de.
Aa, aşk olsun Zeyno. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz? Ay şirket falan çağırırdık kızım.
Ay ne olacak ya işte sildik.
Elinize sağlık.
Ben size bir kahve yapayım mı Hakim Hanım?
Hadi yap bakalım. Size de yapamam.
Tamam.
Hay Allah ya Yeşim. Ne yaptın bugün? Gittin mi notere? Aa, o zaman vekaleti aldın. Tamam. Getir bir bakalım. Şimdi bir uzaklaştırma kararı için itiraz dilekçesi yazarız. Ondan sonra da Tarık'a davayı açarız. Bitti. Bu kadar. Güzel, tamam. Ne oldu?
Sen ne kadar iyi bir insansın Güzide abla.
Yapma, yapma.
Vallahi ben senin yaptığın iyilikleri hak etmiyorum.
Hayır, hayır öyle konuşma lütfen. Sen de çok iyi bir insansın ve hak ediyorsun. Canım benim. Güzel bir hayatı hak ediyorsun. Teşekkürler <laughs> Zeynep Hanım.
Ha Yeşim sen iş görüşmesine gitmeyecek miydin?
Gideceğim gideceğim birazdan.
Kahveni iç öyle git.
Ay yok. Ben geç kalmayayım, gideyim.
Tamam.
İş görüşmesine mi gidiyor?
Evet Hakim Hanım. Aslında iyi kadın.
İyi kadın, evet. Öyle. İnsanın bir iyi bir de kötü huyu var. Artık hangisini seçersen. Ay aşk olsun Zeyno ya. Cam sildirmişsin.
Vallahi Hakim Hanım durduramadım.
Kirli çıkanın telefonda kim bilir neler vardır. Neler gizliyordur kim bilir.
Ben de şimdi polisi arıyorum. Hem kendimi hem de seni ihbar ediyorum. Hadi bakalım.
Aman. Amanın bir bu eksikti.
Ne yapıyorsun telefonuma?
Dolmuş.
Sana ne dolmuşsa dolmamışsa ya?
Allah Allah, sana da iyilik yaramıyor. E, şarjı dolunca telefonların pili şişiyormuş, patlıyormuş. Ondan yani. Allah Allah.
Oo.
<laughs> Olmuş mu?
Çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
Nerede bu yer peki?
Taksim merkez oradaymış.
Nasıl bir yer yani, büro mu, şirket mi?
Yok be Güzide abla. Giyim mağazasında tezgahtarlık. Yani benim elimden başka ne gelir ki, okumadım etmedim.
Aşk olsun. Her iş gelir senin elinden. Haksızlık etme kendine. Bol şans o zaman.
Çok teşekkür ederim.
Bana da şans dileyin. Güzide Hanım, ben de bir ev çıktı da ona bakmaya gidiyorum. <laughs> Biz de size çok yük olduk Yeşim'le.
Olur mu öyle şey? Estağfurullah. O zaman size de bol şans. <laughs>
Sağ olun.
Hadi görüşürüz o zaman.
İyi günler.
Kolay gelsin.
Bakalım tutacak mı o evi?
Sence? <laughs> Ben bir üstümü değiştireyim.
Tamam, ben de bunları alayım.